Bir şey almam gerekiyor. Hemen yavaşça alıp çıkacağım.
Bırak uyanınca kendileri versin.
Bu öyle bir şey değil ki ya.
İçeriden ne aldığını öğrenebilir miyim?
Hiç. Kağıtla kalem arıyordum. Bulamadım zaten.
Senin kağıdın kalemin yok mu?
Kokulu kağıdım yok. Tuğçe'ye mektup yazacağım da.
Tuğçe zaten bugün buraya gelecek. Ne mektubu yazacakmışsın?
Ya bir şeyler yazacağım işte. Hem sen beni niye sorguya çekiyorsun?
Çünkü içimden bir ses içeriden sana ait olmayan bir şey aldın diyor.
Üf! Ya ben dışarıya çıkıyorum.
Cem!
Babamlar sorarsa kırtasiyeye kadar gitti dersin.
Sabah sabah.
Kokulu kalemle kağıt alacağım. Görünce bana inanırsın.
Sana inanamıyorum Perihan teyze. Ya niye bana söylemiyorsun? Annemle babamın arasında ne var?
Hiçbir şey yok.
Var!
Yok yok yok.
Seni dinliyorum.
Peki. Bak yalnız şu kadarını söyleyeceğim. Annenin babanla ilgili bazı endişeleri var.
Yoksa babam hasta mı?
Hayır hayır, öyle bir şey değil. Yani bu başka türlü bir şey. Sakın annen sana bir şey anlatmadan sen ona bir şey sorma, olur mu kızım? Eda da sen de anneni bir süre yalnız bırakmayın. Onunla ilgilenin, sevginizi daha bir belli edin, oldu mu hayatım?
Perihan teyze ne olur bari sen bir şey söyle.
Hayatım, annenin sana söylemeyi uygun bulmadığı bir şeyi ben söyleyemem. Ne olur, olur mu Caniko? Ama nasıl olsa biz durumu öğrendiğimizde siz de her şeyi anlamış olacaksınız. Hadi bir tanem benim. Hadi güzel kızım. Seni seviyorum. Bay bay. Banyoda kimse yok. Ben sihirle gidiveririm.
Anneanne. Neler oluyor? Hemen anneme gitsem iyi olacak.
Aa, hayatım, sen ne yapıyorsun orada?
Ben ne giysem diye düşünüyorum canım.
Ama giyinmişsin ya bak, dolabı da kapatmışsın. Üf, çok güzel olmuşsun, çok.
Aa, sahi bu olmuş mu? İyi, çok sevindim.
Aa, hemen mi çıkıyorsun hayatım? Ha, birlikte kahvaltı etmeyecek miyiz? Saat kaç?
Yok Sadıkçım, bu sabah beraber kahvaltı edemeyeceğiz. Çünkü bugün cumartesi, kafeye çok gelen olur. Ben hemen gidip kafeyi açayım diyorum.
İyi tamam. Yalnız erken gel tamam mı eve? Ben de işten erken çıkacağım. Hı?
Olur canım. Bu sabah çocuklar sana emanet. Akşama görüşürüz. Hoşça kal.
Tamam, sen merak etme onları. Hadi hoşça kal.
Ah Firuzeciğim, ben hemen çıkıyorum canım.
Bir şeyler atıştırmadan mı?
Yok artık kafede yerim bir şeyler.
Peki, hayırlı işler.
Sağ ol. Çocuklar uyuyorlar herhalde. Onları benim yerime öper misin?
Kızlar uyuyorlar da Cem uyanıp dışarı çıktı bile.
Çıktı mı? Cem nereye çıktı?
Kırtasiyeye.
Ha.
Kokulu kalemle kağıt alacakmış.
Bugün bize Tuğçe gelecekti. Söyle de canları sıkılırsa kafeye gelsinler. Onlara dondurma ısmarlayayım.
Evde kızılca kıyamet kopmazsa söylerim gelirler.
<laughs> Kolay gelsin canım.
Hayırlı işler Betüş Hanım.
Şu halimize bak. El alem kahvaltı sofrasında klasik müzik dinler. Biz senin halanın çok sesli korosunu dinliyoruz. Hur hur hur.
Şşt, şşt, öyle deme kız, ayıp. Günah ya. Zaten damdan düştüğümüzden beri toparlanamadı zavallıcık. Bak, bak elinde gazetesiyle uyuyakalmış halacık.
Halacık mı? Ne halacık be? Sığırcık sığırcık.
Aa, tövbe tövbe.
Avni burama kadar geldi. Tutalım bir bakıcı gitsin kendi evinde bakılsın.
Böyle konuşma, böyle konuşma. Duyarsa böyle gücüne gider zavallı.
Benim de gücüme gidiyor Avni. Benim de gidiyor. Aylardır evimizin içinde bu evden olmayan biri dolaşıp duruyor yahu. Ne bornozla dolaşabiliyorum ne de ayağımı uzatıp televizyonumu seyredebiliyorum. Bütün düzenimiz bozuldu.
Tamam, tamam. İyileşsin gider tıpış tıpış. Ne var? Hayda. Bu saatte kim bu?
Kalk da bak istersen, zahmet olacak ama şu sofraya bir tuz getirdiğin yok. <laughs> Kalk hadi.
Çarşıdan kim alıyor?
Yok anam yok. Bu kadın insan değil. Hor hor böceği bana mısın demiyor ya. Hor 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 hor.
Bil bakalım kim geldi?
Kim geldi?
Peri.
Avni. Ah, hoş geldin Betüş'cüğüm. Gelsene kahvaltı edelim.
Aa, yok yok, ben hiç rahatsız etmeyeyim Suzancığım.
Aman rahat rahat konuş kız, duymaz o sığırcık.
Kafeye biraz geç kalacağım da sana onu haber vereyim dedim.
Aman tamam canım, ben birazdan gideceğim zaten, sen keyfine bak.
Nereye gidiyorsunuz Betüş Hanım?
Sana ne ayol?
Ay, önemli değil Suzancığım. Evden çıkınca aklıma geldi de anneme bir uğrayayım dedim.
Suzan, dikkatini çektin mi? Evden çıkınca aklıma geldi. Yani bu ne demek? Demek ki Sadık Bey'in bundan haberi yok demek. Ya insan kocasının haberi olmadan sabahın köründe niye annesine gider? Bu açıklanamaz. Ya da şöyle açıklanabilir. Sihirsel sorunlar mı?
Avni, sen biraz daha gaganı kapamazsan sinirsel sorunların başlayacak. Ne var yani? Bir kadın cumartesi sabahı kocasına kahvaltı etme lüksünden annesi için vazgeçebilir. Ve nezaketen bunu kocasına söylemez söylemez. Bunun sihirle ne alakası var? Gerizekalı!
Ay, ay.
Ay, ay ne oluyor?
Oo, halamız da uyandığına göre artık kafamızı dinleyebiliriz. Kusura bakma Betüş'cüğüm. Sen keyfine bak, ben birazdan kafeye giderim.
Tamam, sakin ol Suzancığım, ne olur.
Tamam canım, tamam.
Hoşça kalın Avni Bey.
Görüşürüz Peri Hanım.
Avni. Avni kendine gel artık.
Hala, hala bak ne yaptı? Hala, hala, hala.
Aa, ne hala hala?
Gelin.
Aa, ne?
Vallahi bir daha Avni'ye dokunursan ayağa kalkar sokak sokak seni kovalarım.
Aa,
Oh, eline sağlık halacık.
İnanılır gibi değil.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.